Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere M P üç ses seviyesini nasıl normalleştireceğiz onu göstermeye çalışacağım. M P üç bildiğiniz üzere Almanların şu meşhur Fraunhofer Institute tarafından geliştirilmiş ve insanlığa kazandırılmış bir format biçimidir. Diyelim ki bir e, yolculuğa çıkacaksınız. Arkadaşınızdan, sağdan soldan sevdiğiniz müziklerin M P üçlerini aldınız. Bunları bir parmak belleğe kopyaladınız. Yolculuk boyunca dinleyeceksiniz. Buradaki en büyük sıkıntı bu farklı M P üçlerin ses seviyelerinin de farklı olmasıdır. Yani yolda giderken sürekli eliniz ses düğmesinde olacaktır. Veya işte yolculuk yapmıyorsanız, Walkman'de dinliyorsanız yine bir tanesi çok düşük sesle, birisi oldukça yüksek sesle çalıp sizi rahatsız edebilecektir. Bu konuda M P üç Gain diye bir program çıkartılmış. Şimdi bu program vasıtası ile M P üçlerin ses seviyelerini normal hale, yani aynı seviyeye getireceğiz. Bu M P üç Gain programını şöyle, tabii ben download linkini de vereceğim. Sayfasını açtığımızda kurulumlu ve zip dosyası şeklinde, zip olan portable'dır. İki farklı şekilde sunuluyor. Ben portable'ını zaten indirdim, masa üstüne attım, dosyadan çıkarttım. Tabii Windows onda bir hata verecektir bu. Bu hatayı gidermek için ne yapmanız gerektiğini de, e, tekrar YouTube videosunun altında vereceğim. Verdiği hata işte M S com C T L nokta O C X diye bir hata veriyor. Bunun, e, register edilemedi veya, e, eksik, missing diye bir hata veriyor. Dediğim gibi onun da nasıl gidereceğinizi videonun altında bulabilirsiniz. Gelelim programın tanıtımına. Nasıl yapacağız? Adım adım gösterelim. Şimdi ben bazı M P üçleri şuraya masa üstünde açtığım M P üç klasörünün içerisine attım. Varsayalım bunları parmak belleğin içinde veyahut da işte bir M P üç çalıcının içine atacağız. Önce yazılımımızı çalıştıralım. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Add Files, Add Folders diye, Add Folder diye bir, e, buton var. Bendeki M P üç klasörü masa üstünde folder olduğu için <clears throat> hemen buna tıklıyorum.
Ben daha önceden bulduğum için hemen gösterdi. <clears throat> M P üç klasörünü gösteriyorum. Şimdi bütün M P üç dosyalarını buraya sıraladı. Sonraki işlemimiz Track Analysis diye bir buton var. Ona dokunalım. Bize volüm denilen ses seviyelerinin yüzde kaç olduğunu sıralasın. Gördüğünüz gibi ses seviyeleri ortaya çıktıkça doksan bir iki, doksan dokuz yedi gibi farklı değerler, yüz, yüz nokta beş. Herhangi bir eşitlik yok burada. Yani doksan bir olan daha sessiz çalacaktır. yüz nokta beş olan da aynen bizi rahatsız edecek şekilde çalacaktır. Peki bunları aynı hale, eşit hale getirmek için, ses seviyelerini normalleştirmek için ne yapmamız gerekir? Şurada Track Gain diye bir butonumuz var. Buna tıklıyoruz ve beklemeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi volüm sütununda seksen sekiz seksen sekiz şurada yazdığım değeri eşitlemeye çalıştı. Yaklaşık olarak hemen hemen hepsini aynı ses seviyesine getirdi. Tabi buraya seksen dokuz varsayılan olarak gelmiş bir değer. Programın standart değeri. Siz buraya doksan dört de yazabilirdiniz. Ondan sonra veyahut da doksan beş de yazabilirdiniz. Ama ben varsayılan değere dokunmadım. Şimdi bu dosyanın M P üç dosyasının klasörünün pardon içindeki bütün M P üç dosyaları normalleşti. Ses seviyeleri aynı hale geldi. Ee, işlem bu kadar. Bizi sosyal ağlardan takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.